Merhabalar. Arabalarınızın güneşten su ve bu yıkama deterjan, kimyasal yıkamayla bu köpükler tamponlarda bildiğiniz gibi solma yapıyor. Bu solmayı hiç sprey boyayla falan boyayacağız diye uğraşmayın. Bu ayakkabı boyacıları, deri mont boyacılarından, malzeme satan yerlerden alabileceğiniz bu cam şişedeki deri boyasını sünger yardımıyla ben daha önce de boyamıştım bunu. En son beş sene önce boyamıştım. Boyaya başladıktan sonra aklıma geldi, video çekeyim dedim. Sünger yardımıyla gördüğünüz gibi sürüyoruz. Normal ayakkabı boyar gibi. İz kaldığı zaman da üzerinden biraz e, geçti, kuruduktan sonra bir daha geçtiğiniz zaman izler de kayboluyor. Bu boya, ayakkabı boyası kesinlikle kolay kolay çıkmıyor. Dediğim gibi en son beş sene önce boyamıştım. Simsiyah boyuyor. Bu sprey boyana falan boyayanlar da oluyor ama ona astar yapmak, zımpara, bayağı bir uğraşmak gerekiyor ki o da yani kalıcı olmuyor. Bu şekilde boyadığın zaman çok güzel parlak bir görüntü oluşturuyor. Kaportayı da aslında bantlama yapsanız olur. Ben pek uğraşmadım. Bezle kolayca çıkıyor. Merhabalar. Arabalarınızın güneşten su ve bu yıkama deterjan, kimyasal yıkamayla bu köpükler tamponlarda bildiğiniz gibi solma yapıyor. Bu solmayı hiç sprey boyayla falan boyayacağız diye uğraşmayın. Bu ayakkabı boyacıları, deri mont boyacılarından, malzeme satan yerlerden alabileceğiniz bu cam şişedeki deri boyasını sünger yardımıyla